Hakayine mijabalata diyevim yukarım akılım rata. Nevisti hürmüze ay çevgalamış. Yigirim, yigirim vallahi şava. Nevisti hürmüze ay çevgalamış. Yigirim, yigirim vallahi şava. Ulav dard galır banım yay. İşim bana için arakat niyay. Boro kaşavum dona zarugal. Vallahi ganca tu kaz hoşum kaz niyay. Boro kaşavum dona zarugal. Vallahi ganca tu kaz hoşum kaz niyay. Halvarı üçün akıl iken ezanım. Rındam valla dinmiş ne o efkarım. Kad marhamatazı katü icniya. Tu çüye dünya tu.